L M bugün Benekli'nin doğum günü. Hemen doğum gününü kutlayalım. Uzun halini çekeceğim demiştim. Şimdi ben, <laughs> benim tek süslenmem bu. Bunu, bunu takıp geliyorum. Bir sürü tacım var ama en güzeli Benekli için buydu. Başka şekilde oturtturamıyordum. Ben de böyle mamasını yerken oturtturayım dedim. Ödül maması oldu. Şaka mı? Kamerayı ters başlattığım için şurada Benekli yazıyor. Burada B falan yazıyor. Şöyle. Kağıtlar falan. Burada doğum günü çocuğu var. Şöyle yaptım. Şapırdatıyor bu da. Bıdı bıdı bıdı. Benekli. Bu şemsiye sizce neden? Şimdi göreceksiniz, içerisinde şeyler var. Konfetiden patlattığım şeyler var. Konfetiler var işte. Onları açacağım, sonra çık çık dökülecek. Vallahi pasta olarak süt burger alabildim. Onu da dayanamadım, yedim. <laughs> Zaten her türlü ben yiyecektim. Başlayalım. İkinci telefonumun şarjı bitmiş. Ay. Paralar. Bunu niye aldım bilmiyorum. Üzerine atacağım. Niye alabilirim ben? Başlatalım. İlk doğdum börek. Of ya, şarkı açacaktım. Benekli diye şarkılar var da. Televizyonda içeride işte. Neyse hadi başlatıyorum. İyi ki doğdun Menek. Siz de e, iyi ki doğdun Benekli yazın ama yorumlar kapalı olacak bence. İyi ki doğdun Benekli. İyi ki doğdun Benekli. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Na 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 na. Na na. Uh, na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. İyi ki doğdun Benekli. İyi ki doğdun Benekli. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ben biraz daha konfeti doldurup geliyorum. Bayağı bir fazla aldım. Bu kadar az gözüktüğüne bakmayın. İç içe girmiş bazı. Baştan alıyoruz. Doğum günü hayvana oradan ayrıldığı için buraya aldım. Şimdi başlatıyorum ama yüzüm gözükecek işte. Zaten videolarımı izleyip bana abone olanlar yüzümü görmüştür. Her neyse başlatıyorum. Kamera. Allah kapanmıyor. Tamam. Neyse başlatalım. Ben söyleyeceğim. İyi ki doğmadım. Ay. Benekli, çocuklarını kaybettiğin için özgür, özgür müsün yok? Üzgün müsün? Ay. PlayStation'ı kullanmışsın buradan işte. İyi ki doğdun Benekli.
İyi ki doğdun Benekli. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun. Allah. Hepsi döküldü ya. Ya kaçma, kaçma. Allah'ım ya. Bak bir doğum günü kutlayamıyoruz ha. Ben bunları toplayıp geliyorum. Aa, lan kapanmıyor. Aa. Kapandı. Topladım geldim. Mat dudu zilli mat. At dudu. Hadi Benekli gel. Benekli kaçma ne olur. Şu an tutuyorum acım. Hoppa. Git yemeğini yat. Bugün evine erkenden. Mat dudu zilli. Aa, hayır. Anam. Yakaladım. Bakmayın. Bakmayın, görmüyorsunuz. Hayır gitme. Benek, ah tamam. İyi ki doğdun Benekli. Ay ben bu videoyu silerim bu arada. Ya da oraya sansür koyarım birkaç gün sonra. Ya. Abi şaka mı? Ya of. Ben böyle gün. İyi ki doğdun Benekli. Ya süpürgenin arkasında ne güzel. Eski süpürge. Ya sen kameraları sevmiyorsun demek bunu. İyi ki doğdun Benekli. İyi ki doğdun Benekli. Abimin topladığının içerisinde sil göbeğim. Hep yüzüm gözüküyor. Dur şunu da alayım. Daha deminki plastik top da kuzenimin de zaten.